Görmekteyiz. Peki bu rakamlar bize ne anlatıyor? Hadi gidelim integral menkul değerlere. Sevgili Seda orada. Seda merhaba. Sakin bir hava var sanki piyasalarda. Ee, başta kur olmak üzere e, T L varlıklar tarafındaki hikayeyi nasıl özetliyorsun? Günün geri kalanında ne beklemeliyiz?
Merhaba, iyi yayınlar. Şimdi kurda üç elli üç elli dört bandına biraz sıkışmış bir görüntü var. Bizim için önemli olan bugün öğleden sonra, yani saat dört buçukla altı arasındaki gelecek A B D verileri olacak. Biraz önce senin de söylediğin gibi yoğun bir veri akışı var ve bu yoğun veri akışıyla birlikte paritedeki hareketliliği takip ediyor olacağız. Şimdi ne olabilir diye bakacak olursak üç elli seviyelerini biraz burada soluklanma olarak iyi seçti kur. Yani üç elli seviyesinin altına çok fazla bir sarkmamız olmuyor. Bundan kaynaklı olarak eğer veriler beklentinin üzerinde güçlü gelirse biraz daha üç elli üç elli dört bandı içerisinde kalması beklenilebilir ama beklentinin altında zayıf bir veri akışıyla karşılaşırsak eğer o zaman üç kırk yedi üç kırk sekiz bandına doğru geri çekilmeyi tetikleyebilir ki bizim için aslında önemli olan üç kırk beş bandına doğru geri çekilmesi. Çünkü burada destek anlamında fena e, test etmedi parite. Ancak bunun altına doğru geri çekilmelerde ise biraz daha yavaş kalıyor. Ondan dolayı üç kırk beş, üç kırk beş bizim için genel itibariyle kur cephesinde önemli bir seviye. Bunu belirtelim. T L varlıklarına bakacak olursak biraz daha yetmiş iki bin iki yüz diye tabir ettiğimiz önemli destek seviyesinin üzerinde, ancak yetmiş sekiz binlerin üzerinde de geçmekte biraz kaçındığını söylemekte fayda var. Çünkü dün test etti ancak bugün biraz daha orta düzeyde bir fiyat hareketi var. Burada e, tahvil faizlerinde bizim içeride bir, bir miktar düşüşümüzün olmasına rağmen endeksi çok fazla desteklemiyor. Bankacılık endeksinde hafif de olsa pozitif bir tablo var ama genel itibariyle biraz e, yurt dışı endekslerinde yıl sonuna yaklaştığımız için hacimlerde düşük olmasıyla birlikte e, dar bir bant aralığında fiyat hareketlerinin devam ettiğini gördü, görüyoruz. Bundan dolayı bizim içeride endeksi de çok fazla desteklemiyor ama teknik anlamda bakacak olursak eğer yetmiş yedi bin iki yüz seviyesi iyi bir destek alanı. Bunun üzerinde kalmayı sürdürdüğü sürece yükseliş hareketlerinin sınırlı bir şekilde devam ettirebilir ama bizim için yıl yeni yıla girişte yetmiş yedi bin üzerinde kalıyor olmamız önemli olacak.
Çok çok teşekkür ediyorum notlar için. Kolay gelsin. Piyasa açısından yoğun bir öğleden sonra olacak. Sırada